Fatma hocam,
Efendim canım.
Kaslanmak istiyorum ama şişmek istemiyorum.
Evet. Vallahi bir yerine takılı bir kompresör yoksa zaten şişemezsin dostum. Sen şişmek derken büyümek anlamında söyledin değil mi? Şişmek dediğin, kastettiğin şey iri, kaslı bir vücut, bir iri iri kaslardan bahsediyorsan zaten bu öyle hemen olacak bir şey değil. Vallahi dostum bu öyle bir iki cümleyle olacak şey değil ama anlatayım birazcık sana. Bak arkadaşım, şişmek dediğin şey beslenmek, antrenman, beslenmek, antrenman diye devam eden bir şey. Önce antrenmandan gidelim. Antrenmanların sert olması lazım. Ağır kilolar giriyor olman lazım. Bunun yanında da günde bir 5 öğün kadar besleniyor olman lazım.
Ben fit, esnek, hoş bir adam olmak istiyorum.
Fit olmak istiyorsan fit fit çalışacaksın dostum. Yani fit olacaksın. Her şeye fit olacaksın. Kafan fit olacak bir defa. Tamam mı? Yani yüreğin de fit olacak. Her şey fit olacak. Ya bir defa ne istediğine önce karar vereceksin. Tamam? Hiçbir şeyden anlamıyorsan da profesyonel destek alacaksın. Birisin. Ama herkesten değil. Kafanı bir defa çorba yapma. Tamam mı?
İçin en başta ihtiyacım olan şey ne?
En başta ihtiyacın olan şey hedefin. Ne istediğine karar vereceksin. Sen 70 kilo musun? 80 kiloya mı çıkmak istiyorsun? 80 kiloda mı fit olmak istiyorsun? 70 kiloda mı fit olmak istiyorsun? Buna önce karar ver. Ben 70 kilo bir kadınım ama 60 kilo bir kadından daha fit duruyorum. Ama aynaya baktığında vücudunun iyi olması, vücudunun sağlıklı olması, bunlar çok önemli.
İstediğim fiziğe, görünüme sahip olduğumda bu bana ne katacak?
İyi bir vücudun bir sürü katkısı var. Bunlardan bir tanesi en başta özgüven. Özgüven ne demek biliyor musun? Özgüven şuradan başlar. Güçlüyüm, sağlıklıyım ve istediğim vücutta.